Hayırlı akşamlar. Değerli izleyenler, anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Bugünkü yayınımızın başlığı DOGE'nin yaptıkları. Şimdi bu sektörde Kasım ayından itibaren Dogecoin'in e, anormal ölçekte kazançlar sağlayacağını ilk söyleyen yayıncı ve bu analizi ilk yapan analist. Dogecoin hala birçok analist tarafından benimsenmeyen, uygunsuz görülen e, bir kripto para. Ha, bazıları çözülmeye başladı. İşte e, hani her ne kadar efendime söyleyeyim mantıksız bulsak da artık portföyün bir kısmını buna ayırma e, gerekiyor e, şeklinde ifadeler başladı. Şimdi ben daha önceki analizimde Dogecoin'in e, hangi özelliğine dayanarak bunu yaptım derseniz, Elon Musk'ın e, Dogecoin'in fahri e, C E O'luğunu kabul etmesi e, gerekçesiyle e, burada bir efendime söyleyeyim planlı, programlı e, faaliyet e, olacağını tespit ettim. Şimdi Elon Musk e, attığı tweetlerle e, yönlendirdiği gibi e, aynı zamanda işte e, bir takım efendime söyleyeyim e, kurumsal e, sektörlerin, örneğin Dallas Mavericks takımının Dogecoin'le e, ödeme kabul etmesi gibi, işte Doge Matic'lerin kurulması gibi olaylarda e, mutlaka etkisi var. Şimdi S E C'in, yani Amerika Birleşik Devletleri işte e, Borsa Denetleme Kurulu'nun e, bugün e, işte Elon Musk'ın e, Doge ile ilgili tweetlerine inceleme başlattığı haberi çıktı. Güldüm. Neden güldüm? E, çünkü Elon Musk şu anda küresel sermayenin özellikle e, borsaları yönlendirmekle ilgili efendime söyleyeyim e, adeta sorumlusu diyebilirim. E, S E C gibi kurumlar e, şu anda Biden e, küreselci olduğu için zaten onların elinde. Yani bu tip e, olayların bir e, tiyatro olduğunu düşünüyorum. E, tabii bu konuda daha önceki yaptığım tespitlerin tamamı çıktığı için e, bunları efendime söyleyeyim hangi sahneleri e, göreceğimizi aylar önceden tespit ettiğim için şu anda şaşırmıyorum. Ama tabii ilginç bazı e, şeyler var, olaylar var e, Doge ile ilgili. Doge'nin yaptığı e, artık şu anda e, gayet önemli bir takım fonksiyonlar var. Bunlardan ilki değerli izleyenler, kripto para sektörünün e, toplam hacmi bir trilyon doları geçtikten sonra bir geri çekilme olmuştu. sekiz yüz seksen milyar dolara inmişti. Doge'nin ilk büyük pump'ını yüzde bin yüzün üzerinde bir artışı tam da o zaman yaptığını görüyoruz. Yani kripto para sektöründeki toplam hacim geriye çekilmişken, hatta bu geriye çekilme belki de devam edecekken, çünkü bu denli büyük artışların sindirimi o kadar da kolay değildir. Tam bu zamanda, yani kripto para sektörü toplam sermaye hacmi geriye çekilmeye başlamışken, yani sindirimsizlik baş göstermişken Dogecoin yaptığı pump'la kripto para sektörüne karşı risk iştahını artırdı ve o günden bugüne adeta neredeyse nefes almadan iki trilyon iki yüz milyar doların üzerine çıktı. Ve e, gerek amblemindeki hani e, Doge'un sempatikliği, gerek Elon Musk'ın tweetleri, gerek defalarca rekor kırması gibi faktörleri bir araya getirdiğimiz zaman olağanüstü bir şöhret kazandı ve ilgi alakaya mazhar oldu. Yani etrafımdaki insanlardan bana Doge'yi sormayan yok. Şimdi biz e, yayınlarda ister istemez temkinli hareket etmek zorunda kalıyoruz. Şimdi dünkü e, yayınımdan sonra e, ki abone artışı beni memnun etti. Onun için biraz detaylı e, yayın yapıyorum bugün. Şimdi Doge'nin yaptıklarıyla ilgili arkadaşlar şöyle bazı şeyler gösterelim. Şimdi önce programımız şu. E, klasik bir e, piyasa analizi yapacağız. Hemen arkasından Doge'nin piyasa üzerindeki etkilerine bahsedeceğiz. Evet. Şimdi değerli izleyenler, e, biz dolar canlı grafiğini Investing üzerinden veriyorduk. E, yani Bitcoin kripto paraların canlı fiyat e, göstergelerini Investing bakımda olduğu için e, direkt şimdi bunu Binance'den vereceğiz. Şimdi <coughs> arkadaşlar Dünden beri Bitcoin'in böyle küçük bir sarsıntı geçirdiğini gördük. Bu sarsıntıyla birlikte değerli izleyenler, BİTCOİN düştüğü takdirde otomatikman diğer kripto paraların da düştüğünü görüyoruz. Yani elli dört binin altına düşüp işte burada gördüğümüz gibi elli üç bin efendime söyleyeyim yedi yüz küsürlerden şimdi tekrar elli dört bin yüz seksen yedi dolara çıktı. Ve bu hareketi bugün birkaç defa yaptı son yirmi dört saat içerisinde. Tabi BİTCOİN bu şekilde düşünce birçok kripto paranın sert düşüşler yaşadığını görüyoruz. Şimdi burada ama öteki taraftan da dominansın, yani Bitcoin'in pazar payının ellinin altına düşmüştü. elli dokuz altı, elli sekizin altı, elli yedinin altına şimdi düştü. Şey kırk altı pardon ellinin altına düştü. kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedinin altına düştü. Bu sürüklenmenin de sert bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. Bu güzel, olumlu. Peki kripto para toplam piyasasındaki durum ne? Evet, kripto para toplam piyasa değeri Bitcoin'deki bu düşüşe rağmen iki trilyon yüz yetmiş bir milyar dolar. Şimdi burada hatırlarsanız zirveyi gördükten sonra efendime söyleyeyim bir e, sarsıntı beklediğimi dün söylemiştim. Ama bu sarsıntı şu anda büyük bir sarsıntı değil. Ve Bitcoin'deki fiyat düşüşünü de göz önüne alırsak e, altcoin'lerden hani çok fazla bir paranın çıkmadığını görüyoruz. Fakat, fakat burada şöyle dikkatimizi çeken bir unsur var. Daha önce, daha önce efendime söyleyeyim şöyle tarihi de görelim. Evet. yirmi üç yirmi dört Nisan tarihlerinde Bitcoin'in yine böyle sert sarsıntı geçirdiğini görmüştük. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir husus. Bunu arkadaşlar e, hani burada dikkatle izlemek gerekiyor. Evet. Şimdi burada bu arada e, bizim kendi efendime söyleyeyim grafiğimizi de gösterelim. Şimdi benim faydalandığım grafiği arkadaşlar gösteriyorum. Şimdi bunu dört saatliğe alıyorum. Evet. Bu orijinalden TradingView'e alıyorum. Evet.
Şimdi fiyatı dolara alıyorum ve teknik göstergeye giriyoruz. Evet. Hareketli ortalama diyoruz. Bunu bulunca arkadaşlar buradan hemen bize üç dört tane seçenek veriyor. Şimdi bunların efendime söyleyeyim ilkini işaretliyoruz. Bunu burada uzunluk diyor. Onu elli yapıyoruz. Stil diyor. Bunu evet sarıya işaretliyoruz ve bunu sonuna kadar getiriyoruz ve tamam işaretine basıyoruz. Sarı elli günlük ortalamamız. Diğerine geçiyoruz. O yirmi beş yazana geçiyoruz. Bunu yeşile işaretliyoruz. Stili. Girdiler bölümüne geliyoruz. Bunu iki yüze işaretliyoruz. Evet. Bu yeşili buradan işaretledikten sonra bunu sonuna kadar getiriyoruz ve yine tamam işaretine basıyoruz. Şimdi grafiğimizi oluşturduk. Bu grafik arkadaşlar şöyle söyleyeyim, alım noktalarını, satış noktalarını efendime söyleyeyim en güzel veren grafik. Bunun başlangıçtaki şey böyledir. Şimdi biz bunu mouse'umuzun o tekerleğini ileriye doğru çevirdiğimizde bize daha detaylı efendime söyleyeyim bilgi verir. Şimdi buradan biz e, BİTCOİN zaten öteki bölümümüzde var. E, Doge'u bulacağız. Evet. Şimdi evet, bulacağımız yerleri bulalım. Şimdi bu tarih itibariyle BİTCOİN aşağı doğru sert bir sarsıntı geçirirken tam da Doge'nin efendime söyleyeyim rekor tazelediğini, rekor üstüne rekor kırdığını görüyoruz. Peki gelelim ondan önceki sarsıntıya. Evet, burada bakıyoruz. yirmi üç yirmi dört Nisan tarihlerinde. Şimdi burada evet görüyoruz. on dokuz yirmi Nisan tarihlerinde evet Doge'nin e, inişli çıkışlı yine güzel karlar verdiği efendime söyleyeyim tarihlere denk geliyor. Yani işte Doge de bundan etkilenmiş. Ee, ama efendime söyleyeyim ilk hemen toparlanan, yani Bitcoin e, ayın yirmi üçünde satış gelip efendime söyleyeyim hemen arkasına sert karlar vermeye ve grafiğini yükseltmeye başlamış. Yani Bitcoin sarsıntı geçirirken Doge'nin efendime söyleyeyim düşüş grafiğinden yükselme grafiğine geçtiğini görüyoruz. Şimdi burada şöyle bir ihtimal söz konusu. Elinde kripto para bulunduran bir miktar kripto para yatırımcısı, Bitcoin bulunduran Bitcoin yatırımcısı efendime söyleyeyim Dogelerini satıp arkadaşlar şey Bitcoin'lerini satıp muhtemelen Doge'ye yöneliyorlar. Fakat bu Bitcoin satışları Bitcoin kripto para sektörünün e, pusulası olduğu için e, diğer bütün birçok kripto parada Bitcoin aşağıya doğru inince efendim olumsuz bir sinyal olarak değerlendirilip diğer bütün kripto paralar patır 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 dökülüyor. Bu arada bizim gördüğümüz manzara şu oluyor. İleriye doğru giden bir Doge, düşen birçok kripto para. Doge düşse de Doge düşse de efendim söyleyeyim son yirmi dört saatlik <clears throat> ortalamaya baktığımız zaman işte son dört saatlik ortalamanın pek de altına düşmüyor. Yani en az düşen Doge. Şu anda buna eşlik eden başka bir kripto para var. O da arkadaşlar ETERİUM. ETERİUM bunların içerisinde hemen en erken toplananı oluyor. Şimdi burada <clears throat> o zaman biz ee, şunu görüyoruz. Yani Doge'nin sert fiyat yükselişindeki beklenti Bitcoin yatırımcılarını etkileyip onlar ellerinden Bitcoin'i çıkarıp Doge'ye yöneliyorlar. Çünkü piyasa hacmi e, sert bir şekilde aşağıya düşmüyor. Demek ki bu para ya askıda tutuyor ya da Doge'ye yöneliyor. Doge'nin arzının da aslında geniş olduğunu düşünürsek, yani Doge'nin bir işte bir dolar yukarı atması demek yüz yirmi sekiz milyar dolar, on sent yukarı atması demek on iki milyar sekiz yüz milyar dolar demek. Şimdi tabii şu da olabilir. Vatandaş Bitcoin'lerini çıkardı Doge'de değerlendirmek üzere ama bu arada birçok kripto para sert bir şekilde aşağıya düştüğü için daha güvendiği kripto paralar arasında tercih yapıp efendime söyleyeyim onlardan birini tercih etmeye yönelebilir. Yani bunların bir kısmı benim anladığım kadarıyla Doge'ye gidiyor. Bir kısmı da tereddütte kalıyor. İşte kendi güvendiği işte ETERİUM, Polkadot, AWAX Link, efendime söyleyeyim başka tercih ettiği kripto paralar varsa onların da düştüğünü görünce e, onlardan birine e, yönelebiliyor veya parasını askıda tutup en iyi fırsat hangisindeyse ona göre dağıtıyor. Yani Doge e, Bitcoin'in düşmesini tetikliyor. Bitcoin'in düşüşü diğer birçok kripto paranın aşağıya düşmesini tetikliyor. Zincirleme domino etkisiyle efendim böyle bir e, sahne görüyoruz. Tabi Doge'de e, eğer sert bir düşüş yoksa geçerli bunlar. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şimdi Bitcoin piyasanın pusulası olduğu için Bitcoin'deki düşüşün Bitcoin'deki düşüşün e, neye bağlı olduğunu e, tespit etmek çok önemli. O zaman yatırımlarımızı ona göre şekillendiririz. Yani şu andaki Bitcoin'deki düşüşün e, spekülatif olduğunu, bunun bir miktar Doge'ye bağlı olduğunu görüyoruz. Şimdi bu arada e, şunu söyleyip kapatayım yayınımı. Bugün <clears throat> e, özellikle hani e, elli günlük, iki yüz günlük ve dört saatlik ortalama benim en çok e, faydalandığım ortalama. Bunu uygulamalı bir şekilde göstermiş olduk. E, ve işte bu grafiği efendime söyleyeyim tekerini geriye doğru çevirdiğimizde e, bunları çok detaylı değil, genel hatlarıyla verdiğini, efendime söyleyeyim ileri doğru aldığımızda biraz daha detaylı verdiğini görüyoruz. Genelde elli günlük ortalama iki yüz günlük ortalamaya şurada değdi ve biraz yukarı çıktığında birçok kripto parada sert yükseliş olduğunu görürüz. Yani birçok eli kuvvetli trader buna göre işlem yapar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bunların içerisinde en erken toparlanan Binance'deki kripto paralarla ilgili küçük bir liste vereyim. Kendi tespitim tabi bu. Bunlar içerisinde COCOS. Evet, Cocos'a bakıyoruz. Henüz alım bölgesinde ve hani elli günlük ortalama iki yüz günlük ortalama değmiş. Yani piyasa şartları iyi olursa, normal standartlarda devam ederse ben yine bir zıplayış yapacağım diyor. Daha önce bakıyoruz. Evet. Ee, bir önceki rekoru bir dolar efendime söyleyeyim seksen sekiz sentten e, şu anda bir dolar on altı sente düşmüş. Buradan iki dolara, iki buçuk dolara, üç dolara gidebilir.
Bunlar içerisinde K P üç R isimli kripto para var. E, bu da hani sert inişler ve çıkışlar gösterip e, anlık kazanç imkanı veren, uzun vadeli yatırım için de iyi olduğunu düşündüğüm bir kripto para. Bu iki yüz yetmiş beş doların, iki yüz seksen beş doların altında toplanıp efendime söyleyeyim al sat da yapılabilir. Uzun vadeli beklenebilir de. Bunlar içerisinde benim e, son zamanlarda değerlendirdiğim işte M F T Coin, efendime söyleyeyim, e, bu da e, gördüğümüz gibi henüz alım lokasyonunda ve e, daha önce evet bakıyoruz e, şurada otuz dört e, yani üç nokta dört sente kadar efendime söyleyeyim e, çıkıp oradan geri inmiş ama bundan sonra e, daha yukarı gitme potansiyeli görüyorum ve daha henüz iki yüz günlük ortalama geçmesine vakit var. Geçtikten sonra piyasa şartları olumlu olur ise e, bundan da efendime söyleyeyim e, sert hareketler bekliyorum. E, Solana sağlam bir yatırım aracı değerlendirilebilir. Özellikle işte e, kırk beş doların altında, kırk dört buçuk doların altında toplanıp efendime söyleyeyim sağlam yatırım aracı olarak bunu değerlendirilebiliriz. Algo değerlendirilebilir. Efendime söyleyeyim. Ee, burada e, evet I O T A değerlendirilebilir. Kava, evet şu anda bakıyoruz Kava'ya. Kava'da alım lokasyonunda ve e, geçmişte evet güzel efendime söyleyeyim sekiz doların üstünde e, fiyatlanıp şu anda e, beş dolar e, doksan sent civarında. E, ben daha sonra sekiz doları geçebileceğini düşünüyorum. E, J S T, evet bu da güzel, henüz alım lokasyonunda. E, bunun on sekiz senti daha önce geçtiğini biliyoruz. Hatta yirmi senti geçtiğini biliyoruz. Şu anda on iki nokta iki sent civarında. Evet, arpa e, toplanıp beklenebilir. Efendime söyleyeyim. Bunların içerisinde hani Binance'den bunlar. E, diğerlerini zaten veriyoruz. E, evet. S K P'de şu anda efendime söyleyeyim baktığımız gibi evet çıkışına başlamış. Piyasadaki şu son sarsıntılardan etkilenip efendime söyleyeyim bir miktar geri çekilmiş, alım noktasında değerlendirilebilir. Gene kısa bir e, şey yapalım. Piyasa genel analiziyle yayınımızı kapatalım.
Şu anda Doge e, bizim Türk borsalarında Paribu'da altı lirayı görüp oradan geri çekilmişti. E, şu anda akümüle olma sürecinde işte dört e, liradan efendim dört lira civarından tekrar dört lira yetmiş iki yetmiş yediye çıkıp e, yine yukarı doğru çıkışını devam ettiriyor. Normal şartlar altında e, ortalama yedi Mayıs'a kadar, hatta sekiz Mayıs'ta nasıl devam eder orasını bilemiyorum tam olarak. Ama yedi Mayıs'a kadar bu şekilde hani yükseliş sürecinin olacağını, iniş çıkışlarıyla e, doğru yerden alanlar için güzel kar vereceğini, bekleyenler için güzel kar vereceğini düşünüyorum. BİTCOİN elli dört bin doların üzerine yine attı kendini. elli dört bin doların üzerinde olduğu zaman diğer kripto paraların efendime söyleyeyim e, çok fazla endişe duymadığını, kaldığı yerden devam ettiğini görüyoruz. Dominasyon kırk yedinin altında. Bunun ilerleyen saatlerde kırk altının da altına düşmesini bekliyoruz. Ee, yani kırk beş küsürleri göreceğini tahmin ediyorum. Evet. Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil faizleri e, yine hani düşüş e, trendinde. Bu olumlu bir durum. Efendime söyleyeyim, bu e, altın eğer sert bir şekilde kendini yukarı atmazsa e, bu da bu çizgide devam eder diye düşünüyorum. Altın eğer biraz sert yükselmeye durursa Amerikan on yıllık tahvil faizlerinin biraz sert yükselip altının duruşunu marke edeceğini düşünüyorum. Yani altının onsunun öyle çok sert bir şekilde yukarı atmasına izin verilmeyeceğini düşünüyorum. Amerika dolar endeksi, Amerika dolar endeksi e, düşüş e, trendinden e, arkadaşlar kısa bir yükseliş trendine geçti otuz Nisan itibariyle. Şimdi zikzak çizerek yatay bir e, doğrultuda devam ediyor. O da çok endişe verici bir durumda değil. Yani doksan üç nokta yirmi dörtten efendime söyleyeyim şimdi doksan bir nokta yirmi üçe kadar inmiş durumda. Ee, yani iki puan aşağıya inmiş durumda ve şu anda gidişatı e, olumlu. Yani herhangi bir olumsuz sinyal oradan almıyoruz. Bu kripto para e, toplam hacminin işte son dönemde aslında bizim farkına varmadığımız e, bir durum var arkadaşlar. O da şu. Artık e, ülkelerin yavaş yavaş bu kripto parayı menkul kıymetler borsası gibi efendime söyleyeyim prestijli bir kurum haline getireceğini zamanla ben düşünüyorum.
Ve e, bu şekilde işte vergilendirmeye tabi tutulmasını insanlar olumsuz karşılıyor ama ben bunun çok olumlu olduğunu düşünüyorum. Denetleme ve düzenleme geldikçe, kripto para borsaları prestijli kurumlar haline geldikçe güvenilir, itimat edilir, denetlenir, denetlenen, efendime söyleyeyim kurumlar haline geldikçe ve kripto paraları devletler tanıdıkça e, güvenilir yatırım aracı e, olmadan yatırım yapmayan, yani işte devletlerin e, tanımadığı, efendime söyleyeyim vergilendirmediği, e, denetlemediği e, yatırım araçlarına yatırım yapmaktan imtina eden, kaçınan e, birey ve kurumların e, bunlar olduktan sonra yüklü miktarda para girişi yapacağını ve kripto para toplam piyasa değerinin e, işte üç trilyona, dört trilyona, oradan daha yukarıya gideceğini düşünüyorum. Bunların olması olumsuz değil, olumlu. Bu konuda negatif düşünmeyelim. Hayırlı akşamlar, bol kazançlar dilerim.